Sayın Önner ve Sayın Cingil aileleri, çok değerli misafirler, çok değerli dostlar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada Önner ve Cingil ailelerinin biricik evlatları, kıymetlileri, sevgili Aliye ve Mustafa'nın nişan merasimi için toplanmış bulunuyoruz. Evliliğe ilk adım olan bu özel ve güzel günlerinde onları yalnız bırakmadığınız için hepinize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Evet, çok değerli dostlar, iki güzide, iki güzel ailenin, Önner ve Cingil ailelerinin biricik evlatlarının, Aliye'nin ve Mustafa'nın nişan merasimi için buradayız dedik. Evliliğe ilk adım olan, toplumun en temel unsurlarından aile kurmanın, aile olmanın, yuva kurmanın ilk adımı, ilk akdi olan bu nişan merasiminde hep birlikteyiz. Ben uzaktan yakından gelen hanımefendilere, beyefendilere, sevgili çocuklara bir kez daha hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Çok değerli konuklar, şimdi de aile olmanın ilk adımı olan, ilk akdi olan nişan merasimimize geçiyoruz. İşi zorlaştırmıyoruz, kolaylaştırıyoruz. Şöyle yapacağız. Şunu sen alıyorsun. Artık biraz seremoni değişti. Bunu da sen alıyorsun. Ben makas, evet, makas yok. Öyle mi? Ben bunu dişimle koparayım bari. Arkadaşlar makas kayıpmış, adettenmiş. Makas aranıyor. Muhtarın evindeymiş makas. Evet, çok değerli dostlar, değerli misafirler. Ben bu nişan merasiminin, nişan akdinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gençlerimize bir ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah.
<laughs>